Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul Endeksi konuşacağız. BIST yüz Endeks yükselmeye devam ediyor kaldığı yerden. on bir bin iki yüz bölgesinde sağlam bir desteğimiz var artık. Burası dirençti. Burayı da kırdık ve yukarıda kalmaya devam edebilirsek yükseliş ivmelenmemiz on iki bin fiyatlanmasına doğru devam edebilir. Günlük bazda bakıyoruz ki on bir bin iki yüz altı işlemler ara destek olarak on bin sekiz yüz, on bin dört yüz, on bin iki yüz ve sağlam destek dokuz bin sekiz yüz bölgelerinde diyebiliriz. Bu en kötü senaryo. Şu an için yükselmeye devam ediyor arkadaşlar ve yukarı doğru da hareketliliğimiz kaldığı yerden devam ediyor. NEXUS Pro indikatörden kontrollerimizi yaptığımızda fiyat hala yükseliş eğiliminde. Kademeli olarak Pro panelden baktığımızda yine sinyal hızımızın orta olduğunu, sinyal gücümüzün yüzde doksan dört olduğunu ve mum trendimizin çok güçlü olduğunu görebiliriz. Yükselmeye devam eden bir BIST yüz endeksten bahsediyoruz. Boğa girişimiz hala devam ederken yine hemen dinamik panele bakalım. Dinamik panelde Nexus Pro'nun orta yüzde bir nokta ikilik en azından artı derecelendirdiğini görebiliriz. Yine burada mum benzerliğimiz güçlü ve trend kalitemiz harika şeklinde devam eden bir Borsa İstanbul Endeks var günlük bazda. Hemen dört saate alalım. Biraz daha orta vadelerden incelemeye devam edelim. Yine fiyatımızın yükseliş eğiliminde olduğunu, sağlam desteğimizin on bir bin bölgelerinde olduğunu görebiliriz. Yine on bin altı yüzün altında on bin beş yüzlerde sağlam destek noktamız var. Yükselmeye devam ediyoruz boğa girişimizle beraber. Hemen panellerden kontrolümüzü yapalım. Yine on iki bin hedefimiz hala geçerlidir. Sinyal gücümüz yüzde yüz yirmi. Daha kısa vadede günlük bazda baktığımızdan yine dört saate düştüğümüzde sinyal hızımız orta, güçlü trendimiz hala devam. Yine mum benzerliğimiz, trend kalitemiz güçlü ve harika. Hemen dinamik panelden yine artı olarak sıkı bir şekilde sıfır nokta yetmiş şeklinde de yine, e, BIST yüz endeksin yükseliş ivmelenmesi içerisinde tamamen pozitif olduğunu görebiliriz. Haftalık baza geçelim. Biraz daha uzun vadede endeks kontrolümüzü gerçekleştirelim. Haftalık bazda sağlam bir on bir bin yüz yirmi sekiz ile sekiz bin destek direnç arasında uzun bir süre kalıcılık sağladığını görebilmiştik haftalık bazda baktığımızda. Boğa girişimizin ardından bu direnç sonuç olarak kırıldı arkadaşlar ve şu an için on bir bin üç yüz yetmiş iki fiyatlanmasındayız ve henüz açılış gerçekleşmedi. Açılış gelecektir birazdan. Yükseliş devam ediyor. Hemen sinyal gücümüzün yüzde yüz on birlere geldiğini görebiliriz. Güçlü trendde olduğumuzu görebiliriz. Haftalık bazda baktığımız zaman, yani uzun vade endeksi kontrol ettiğimiz zaman inanılmaz güzel bir dinamik panelde geniş yüzde üçlük artı bir değerimiz var. Çok olumlu durmakta. Yine güçlü trendimiz, trend kalitemiz harika şekilde haftalık bazda da endeks kontrolümüzü yaptığımızda yukarı yönlü sağlıklı bir şekilde hareket ettiğini görebiliriz. Kötü senaryoda daha böyle kısa vade ve orta vadelerde oluşabilecek kötü senaryoyu da anlatmış olduk ama uzun vadede baktığımızda endeksin on iki bin hedefine çok yakın olduğunu da Sağlam direnç üzerinde de kalmaya devam ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Tabi burada haftalık bazda oluşabilecek en kötü senaryo nedir? Yine <clears throat> on bir bin yüz yirmi sekiz fiyatlanması altına düşmesidir. Bu da on bin dört yüzü bize haftalık bazda ara destek olarak göstermektedir arkadaşlar. Bu yönde dört saat günlük ve haftalık bazda Borsa İstanbul Endeksi analiz yapmış olduk ve haftaya başlamış oluyoruz arkadaşlar. yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde haftalık dört saatlik ve günlük bazlarda incelemiş olduk. Ekranda görmüş olduğunuz NEXUS Pro indikatörü kullanmak isteyen arkadaşlarımız olursa bana YouTube'dan, Telegram'dan, TikTok'tan, profilimden ulaşım sağlayabilir ve ekranda görmüş olduğunuz NEXUS Pro indikatörü kullanabilirsiniz arkadaşlar.